Herkese merhaba. Bugün gazeteden, dergi, kitap, işte elinize geçen her türlü kağıttan çubuk yapmayı göstereceğim. Çubuklarımızı bu şekilde yapıp sepet öreceğiz. Marketlerden aldığım broşürler, kullanılmayan atıl durumdaki kitaplar, gazeteler, her türlü kağıdı kullanabilirsiniz. Bunun için ben şimdi 2,5 numara şişle çalışıyorum. Şişe ihtiyacım var. Tutkala ihtiyacım var. Bükmeden önce dikkat edeceğimiz konu şu. Kumaş gibi düşünün. En ve boy önemli kağıdı keserken ve bükerken. Mesela şimdi gazeteye aldığımda bu şekilde gittiğimde bakın eğri gidiyor. Fakat bu şekilde yaptığımda bakın düz gidiyor. Demek ki kağıdımızı bu şekilde kıvırıp keseceğiz. Bu şekilde bükeceğiz. Şimdi bir tane bükmeye başlayalım. Gazete kağıdımı aldım. Şimdi şişimizi ne böyle ne böyle ne de bu şekilde. Hafif bu şekilde pay vererek şu şekilde şurada biraz yer bırakıp bu şekilde ister elinizde ister masanın üzerinde çok sıkı bir şekilde, çok sıkı bir şekilde bu şekilde yuvarlamaya devam ediyoruz. Ucuna tutkalımı sürüyorum ve yapıştırıyorum. Uzun bir çubuk elde ettim. Şişime çıkarıyorum. Gene bunda en ve boyuna dikkat edeceğiz keserken. Ucuna tutkalımı sürüyorum. Bu biraz daha kalın bir kağıt. Broşür. Biraz fazla sürüyorum tutkalını.
Yine aynı şekilde dipten yuvarlayarak sıkı olmasını istediğim için bu şekilde tekrar, eliniz alıştıktan sonra daha hızlı gider. Bu şekilde yuvarlıyorum. Şurada bir fazlalığım vardı. Keserim sonra. Yine bir tane gazete kağıdı yapalım. Tutkalımı sürüyorum. Bunu ben biraz geniş kesmişim. 3 numara şişle de yaparsam olur. Ne kadar kalın istiyorsanız o kadar geniş keseceksiniz. Genişliğine göre de şişlerinizin numaraları artacak. Tüm tutkalımı yapıştırdım ve şişimi çıkardım. Bu daha sıkı, daha güzel oldu. Dediğim gibi bu şekilde değil, bu şekilde katlıyoruz. Ben şimdi size şeritlerimi ölçmeden gösterdim. 7 santim, 9 santim şeklinde kesebilirsiniz. Ölçerek yapın. Bu broşürü ölçmeden yaptım. Küçük bir parça olduğu için 3'e katladım. Tekrar bir tane daha yapalım. Sıkı bir şekilde geliyorum. Biraz kaygan bir kağıt bu. O yüzden şu dipte bolluk olsun istemiyorum. Şimdi bu şekilde.